Osurgan Otu'nun yeni videosu yok ki ya. Yok oğlum Enes Batur çatır çutur.
Videolar diyor kanka.
4. Aa ben burada değilken varmış bu.
Kralım buyurun sizin için bir şaka var.
Abi.
Kim lan?
Abi çok iyi vurmuyor mu?
Buyurun.
Baba.
Sizin için bir şaka var.
Basket atmış.
Ama bana vurmasının leveli kaç?
Buyurun sizin için bir şaka var.
Nereye gelmesi lazım onun?
Kanka çok arkaya gidiyor.
Evet.
O demire mi düştü acaba?
Kafama vuruyor. Baga bak.
Kim lan? Bomba atıyor.
Bayağı sağlam
Ölecek hemen.
Aa, tutuyorum.
Şeyden 140 140.
Dur, Kral Vezir videosu bu. Ha dur dur kameramı.
Arkadaşlar bakiye yüklememizi.
Alta bas be. Heh. Aynen.
Dur dur bu neydi? Dur şurayı görmedim. Ha.
140 140 140 140.
Burada hapşurma olayı.
Arkadaşlar bakiye yüklememizi.
Oğuz bir hapşurma.
Kardeş bu niye bana böyle bakıyor ben ne bilmiyorum ya. Bu arada ben yaptım test.
Negatif.
Aa adam yok lan.
Lan Ersin niye bayıldı?
Nasıl düşmedi lan adam?
Kenan elinin ayarına.
Bir doğru.
Yeşil bu.
Yeşil, ben ne dedim sana?
Yeşil Ben yeşil istemiyorum ben yeşili.
ben sana dedim, Ben yeşil çok beğendim.
Ya git şuradan ya.
Şu an çok ciddi biliyor musun? Egolu tipini biliyorum. Bu burada çok ciddi, aşırı ciddi.
Video çıkmayacak diye.
Aynen. Merve çok teşekkür ederim. O şey şeker kendi crush şeyci için çok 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 sağ olasın.
Abi daha ne istiyorsun?
Ya ben yeşil beğenmedim.
Bir tane de ben vurayım. Bak bir de bunun 540.
Aynen.
Bunu bir de çıkartamazsak falan yükleyelim aslında. Valla bu araba olsun bende. Ben dalga geçiyorlar. Barış abi diyor ki Vural bir de sen sür bakayım arabayı. Hepsi biniyor. Barış abi diyor ki Vural arabayı bir de sen sür, benimki dandik diyor seninkine.
Barış abi diyorsa doğru diyor.
Barış
Yengeyi çok seviyorum ya.
O tava surat kafaya mı geliyor?
Bam. Vuruyor ama önceden vurduğu için hasar yemiyor.
Tavayla adam adamın üstüne gelir mi ya?
Bak şimdi harekete bak. Şöyle bir uçarak, yükseklik kazanarak etrafa bakma taktiği. Lan.
Evet. Cem abinin şansı da efsane ya.
Yani nereden baksan iyi park.
Kral hareket. Ben beğendim.
Güzel park ettik ha.
Ben beğendim.
Şunu istese kimse yapamaz.
Önceki hayatım vale miydi diye merak ediyorum.
Barış güzel oynuyorum kral demiş. Eyvallah kanka zaten güzel oynuyorum ya. Barış abi oyun oynayabiliyor mu ya? Bak ben hem mobilden oynuyorum, hem emülatörden oynuyorum, hem tabletten oynuyorum. Barış abi de sadece emülatörden oynuyor.
Bu canı sıkıldıkça sana şey yapıyor ha.
Tabii ki de iyi oynayacağım Barış abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Canı sıkıldıkça sana...
Ha güzel bağlamış. Bu arada Emine 400 400 400 400 toplamda hayvanımsı bir Lucky Clover atıyor. Hoş geldin Moş. Hoş geldin. Bir saniye Doha arayacağım. Ben bunu bilmiyordum.
O şimdi <laughs> yeni numarası.
De yeni numarası. Eskisini vereyim mi çatı?
Ver.
Bir dakika arkadaşlar.
Yayını
Bana. Oğlum sen niye bana bundan bir 3, 5, 6, 7 gün önce diss atmışsın?
Ne disi?
İşte Barış abiden daha iyi oynuyorsun demiş birisi. Barış abiden tabii ki daha iyi oynuyorum. Ben hem emülatörüm hem mobilden oynuyorum. Ben ondan çok iyi oyuncuyum. O çok kötü bir oyuncu demişsin.
Evet doğru demişim.
Senin o ağzını gelir yırtarım ha o evde.
Ya Barış abi.
Duydun mu?
Ben yayın açacağım diye İlkine gidiyorum.
Duydun mu?
Bak ben yayın açacağım diye ilkine gidiyorum diyorsun da ben biliyorum benden korktuğun için gidiyorsun. Yani dayak yememek için Allah kopartırım o kelleni.
Hı. Bir yayın gitti sandım da.
Tamam biz birazdan görüşmeyecek miyiz yayından sonra?
O daha açmamış mı?
Ha, ya benim işim mi ne çıktı ya?
O açmamış mı?
Açtı açtı. Da şu an şey hatırladı ya görüşeceğimizi işim çıktı diyor.
kanka 12'de yanına geldi.
Benim bir işim falan çıktı ya.
Senin o işini ben geldiğimde halledeceğim. Hikayeye atarım ben seni döverken artık tamam. Hadi aslan parçası ikile.
Yeni hikayeler lazım.
Duydun mu lan? Yavşak. Hadi.
Sakinleş.
Aptal ya.
Barış abi de sadece emülatörden oynuyor. Tabii ki de iyi oynayacağım Barış abi.
Videoyu da Alihan editliyor ya. Bir dakika şöyle yapalım. <laughs> Çok iyi. <laughs> Bu da o sigorta yapmıştır ya.
Bir de bana ver şimdi.
10 gram falan mı?
Ağır aslında da kaldıramıyor salak. Gerçi doğru kaldıramazsın.
Yapma abi sen nasıl <laughs> buna bunu ya? Buna nasıl bunu yaparsın?
Ne yaptı ki?
Ya yok çıkmaz.
Taşın üstüne çıktı.
Bakayım.
Arabanın tampon oturdu.
Nasıl?
Ne yapacağız?
Bu çıkartacaklar mı öyle?
Bunu çıkarmaya çalışırken adamlar basıyor.
Alttan Z yapınca
Ya kırmızıyı al. Al al.
Abi alabiliyorsan alacaksın tabii kırmızı için yırttın kendini.
Al. Kafasını da al.
Kafasını.
Oo.
Kafasını almasam.
Bunu da al.
Niye aldık kırmızıyı?
Aldın her şeyi aldın.
Oo.
Niye?
Ne oluyor sana lan?
Oğlum istediğim şeyleri alıyorum. Çok mutluyum.
Ne oluyor sana?
Bana bu olayı açıklasana.
Benim buggy de
Bu ne? Ne abi bu? Ben hiçbir şey yapmadım. Ben bir duş alıp geliyorum. Ben bir duş alıp geliyorum. 2 dakika geliyorum.
Efendim?
Biz sizi eklesek kabul eder misin?
Ama Onu işte şu karşı taraftaki Barışçı'ya söylüyorsun, o ekli.
Başka
Ben ekleme yapmıyorum kankam ya.
Tamam. Dur Barışçı'ya söyleyeceğim.
Tamam. Bravo.
Aa, bot değil, bot değil. Önümde.
Bot değil ya onlar. Onlar dikkat et. Yani ekip herhalde. Squad olabilir.
Bug'a mı girmiş lan adam?
Bayılmıyor.
Oha.
Abi bak.
Oğlum bayılmıyor.
Adamı da saldı ha. Nasıl ama?
Ha,
Kankalar şurada bekleyin, bir hareket deneyeceğim.
Ya benim niye oraya böyle koymuş ki?
Şurada bekle. Şurada bekleyin, yan yana durun, hiç hareket etmeyin, bir hareket deneyeceğim, bir dakika.
Hepsini patlatalım mı?
İzleyicilere görsel şölen arkadaşlar, iyi izleyin.
var Ya, sen çok şerefsizsin.
Takipçilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Roketi alacak, döndürecek, onlara vuracak.
Eyvallah.
Değil mi?
Ama siz nasıl ölmüyorsunuz ya?
Oğlum kıyafetleri var.
Lan
kıyafetleri var. Oğlum ben bu...
Ananı avradını.
Ali
öldüm ben ya. Abi. Abi.
Oğlum ben izlememiştim bu videoyu.
Ali Ara tebrik ederim.
Helal olsun Ali.
Enes abim senden çok daha iyi.
Şerefsiz, Bu arada Enes şey istiyordu.
çok kötü korkuyorum.
Enes Alihan'ı almak istiyordu. Yani bayağı iyi para teklifi kurgu murgu olarak da dedim şimdi alma, daha sonra aldırtırım. Beraber bize çalışır sadece yani onda sıkıntı yok ve ona rağmen böyle Enes takip etti Alihan'ı, tamam mı? Ali hikayeye atıyor. Aa, Enes Batur Çatır'ı takip etti. Gerizekalı görecek hikaye, niye böyle yapıyorsun? Enes imkansız takip etmez çünkü böyle şeyleri.
Alamadı herhalde değil mi?
Yo, alamadı. Almış olsa.
3 katını teklif etmiş ha.
3 katını. Benim 3 katımı değil. Benim 1,5 katımı teklif etti. Diğerlerinin 3-4 katını teklif etti. Ben de dedim ki o diğerlerini bırak, bununla çalış.
<laughs> Güzel. <laughs> Diğerleri de
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak.
Ya.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Kız da söylüyor.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen.
Oğlum can dur.
Gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, ah kalbimi ver geri boşluk var.
Yalçın Yalçın go go go. Lan oğlum.
Bin. Düşman görüldü.
Buraya girmeyin. Ananı avradını satayım, ne oluyor?
Ben de videodayken böyle köşeye sıkışıp
Selamun aleyküm.
Ananı avradını.
Çok iyi yapmış.
Ananı avradını. Ya.
Oğlum nasıl gördü?
Dağ var anasını satayım. Dağ var, dağ var. Dağlar dağlar.
Video izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Söylüyorum bu arada, bayağı da uzun söylüyorum.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Her YouTuber yapıyordur bunu bu arada.
<laughs>
Bunu her YouTuber yapıyordur.
Aynısı bu arada.
Ya Alihan bana adam akıllı söyler misin kardeşim kiminki daha iyi?
Aynen.
Neyi söyleyeyim abi?
Kiminki daha iyi? Bak bak Alihan buradan konuş. Ne oldu lan?
Ha?
Kanka lobiye dön oluyor ya galiba.
Lobiye yapacak mısın?
Alihan bu değil mi kardeşim?
Abi diğer beyaz daha iyi ya.
Ha, kiminki derken karakter.
Onu çıkardıysanız onu kullanın.
Hangi?
Diğer beyaz daha tatlı duruyor. Bu çok gri solmuş gibi gözüküyor bana göre.
Griciyim oğlum ben. Ben gri gri.
Ya mesela ben bunu hiç sevmedim abi.
Griciyim ben.
Dedim ki inşallah diğer beyaz çıkar. Hani bu çıksın istemedim mesela.
Benim buralara Alihan kes, Allah belanı vermesin. Kes. Bunların hiçbirini koyuyor. Bunlar hak etmiyor bile buraya çıkmaya Alihan.
Alihan koymuş mu bunları?
At şunu Alihan'ı da at. Sen git üzerindekini değiştir önce.
Şu
Alihan benim videoda koymuş mu bunları? Ulan benim haberim yok. Videolarımı izlemiyorum ki anasını satayım ben.
Koymuş kanka. Bence güzel olmuş.
Amına koyayım ya Alihan senin. Ağzına sıçayım ben Alihan. Maaşından kesiyorum artık. Ya koyma dediğim her şeyi bu gerizekalı çocuk koymak zorunda mı ya? Alihan'ı da arıyorum.
Ara ara.
Hey Siri. Merve bu arada çok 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 teşekkür ederim. Alihan editörü ara.
Merve bu arada <laughs> teşekkür ederim. Merve.
Aptal Siri sen Merve misin? Sana Merve teşekkür ediyoruz. Hey Siri rica ederim diyor ya. Hey Siri. Hey Siri.
Kanka koyma dediği bir yer var da.
Alihan editörü ara.
Alihan Editör, cep aranıyor.
Merak ediyorum yani zevkine mi koyuyor acaba bu çocuk ne olsun istiyor. Bazen öyle bir sahneleri var ki aslında gerçekten koymaması gerek. Ben 100 defa tekrar tekrar bak Alihan bir de üzerine WhatsApp'tan ses kaydı falan atıyorum. Alihan koyma biteriz. Çünkü benim bazı söylediğim kelime çok yanlış anlaşılabiliyor. Abi onu dur açıkla evet falan fistan şunu bir eksi bir maaşını düşürelim biz. Herkesin Siri açıldı mı? Yapacak bir şey yok. Hani? Açmıyor telefonu. Bir eksi bin daha yiyor şu an. Saat 11 anasını satayım. Nasıl açmıyor ki bu telefonu ya?
Biz bu başka bir konuşuyoruz.
Ha yazdı mı?
Yok.
Alıyor muyuz?
Alıyoruz alıyoruz.
Kardeşim yakında tikliyiz ha. Mavi tik benim.
Aradığınız kişi şu anda telefona
Aman koyayım seni. Neyse ben bunu maaşını düşüreyim de şimdi. Yaz kızım. Eksi bin.
niye atamıyorum?
Kardeşim şu an kulaklığı takmış. Edit yapıyor olabilir.
Osurgan otlu olmasa kendi videolarımı göremeyeceğim.
Ha şöyle. Aa havada. Ay bir dakika, iptal et.
Ölecek mi?
İptal et. Öleceğim. Bu böyle değilmiş. Bu böyle değilmiş ya. Hayır yanlış kullandım. Benim pusmam lazımmış.
Bilmiyor oğlum. Bilmiyor lan.
Bak bak sizlere bu videoda bir özel hareket daha.
Aptal ya.
Red Zone Challenge arkadaşlar. Patlamaz. İyi bir insan olduğuma inanıyorum
Patlamıyor değil mi?
Bilmiyorum.
artık. İyi bir insan değilsem de iyi bir insan olmaya çalışıyorum ki en önemlisi bu. Siz de iyi bir insan olmaya çalışabilirsiniz abi. Patlamam.
Korktum amına koyayım kaçalım diye.
Şu an patladı mı sonra?
Video gitti diye.
Ölmedik arkadaşlar. Şaka şaka. Gülün diye.
Ha ben kendim yapmıştım onu.
<laughs> Neydi o?
Bu muydu bizim bitmez aşkımız, ah yanar kalbim ellerinde.
Doğru doğru, ben kendim yapmıştım.
Yok bir çare gel gitme, öldüm
Yeah.
Şarkı ne lan?
ben aşkımdan. Yok bir çare gel gitme.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Yarra.
<laughs>
Ben kırmızıyı istemiyorum.
Deli pezevenk ya.
Hayır. Verme bana bunu. Benim karakterim memesi yok.
Oğlum yanındayken çok sakin duruyor ama.
Meme yapmışsınız ya.
Ben aynen. Benle Doğu koymuş anasını satayım osurgan sadece. Bak başka yayıncılar izliyor. Ben ara ara böyle bir gezdiriyorum. Abi adam böyle beni sevmiyor, tamam mı? Yani ya sevmiyor dedim. Tanımadığı için böyle bir tık şey yani. Böyle bir antipatisi var bana. Benimle bu arada tanışmayan herkes ilk önce antipatik oluyor ve herkes de bana bunu söylüyor. Beni tanıyor muydun sen? Yani ilk Perdijital buluşmasından önce bilmişliğin var mıydı beni?
LoL sektöründen biliyordum.
LoL sektöründen nasıl buluyordun beni?
Kanka LoL hiç oynamadığım için izlemiyordum.
Ama öyle tipimden mipimden yargılıyor muydun?
Yani yo, yargı da yoktu. Sadece tek kafamı çözüyorum. KFC ne alaka amına koyayım dedim yani. Hani
Senin işin parasındasın belli.
yani
Kardeşim KFC bana ait olsaydı seninle burada oturmazdım amına koyayım.
o da doğru. Sonradan sen Kıbrıslı <laughs> neydi? Kıbrıslı fakir çocuk.
Kıbrıs'ın fakir çocuk.
Heh, onu olduğunu öğrendim.
Evet öyle. Onu telifle çevirdik.
Onu öğrendim aynen.
Evet. Ama genellikle öyle yani. İlkin sen, ilkin geç benim izleyicim de geç.
Tanıştığınızda seni hiç sevmemişti.
Aynen Tugay beni hiç sevmiyor. Biz Tugay'la Bursa'da Tugay'la biz bir tartışmışız.
Bir gece takıldınız ama sonra
Allah Allah.
Abbav.
canım.
Bizi ayırdılar.
Biz
Şaka
Yani
oteldeydik.
yapıyorsun.
benim elimde kalıyordu.
Oteldeydik.
Bak o kadar bir boş konuşuyor ki bana.
Oğlum Tugay çok mülayimdir lan.
Böyle dedim ki boğazımdan tutayım, böyle koyayım bir tarafa. Böyle böyle yani kalana kadar böyle boğazını sıkayım, tamam mı?
Sonraki gün oldu, daha ayrılmadılar. Hayır. Yan yana.
Olaya bak. Olayı ben size söylüyorum.
Hiç haberim yok lan.
Ya he he diyor. Bak senin Vural üzerine gider döverim ha. Bak seni de çocuk İstanbul'dayım.
Ne diyor?
Seni dövmem Vural'a gider döverim. Her neyse. Buluşmada ilk Bursa mıydı?
Enes ağzını açsana ya.
Bursa mıydı? Hangi buluşmaydı?
Bursa'da oteldeydik.
Bursa mı?
Bursa.
Ben Bursa'da yoktum.
Hayır, gündüzden bahsediyorum.
Egon'un odasındaydı.
Gündüzden bahsediyorum.
Ha sen sonraki gün diyorsun.
Evet. Gündüzden bahsediyorum.
İzmir'deydik.
İzmir miydi o?
İzmir'e gitmiştik.
Bana Ice Americano aldığın gün.
Tam İzmir'e gitmiştik Starbucks.
Bana Ice Americano aldı bizim çocuklar. İki taraflı buluşma yani ikili ikili. Ben dedim ki Tugay gel beraber çıkalım, hızlı hızlı bitsin. Yoksa bitmeyecek. Herkes diyor ki ben önce sen çek, önce sen çek. Hayır önce sen çek. Cihan'la mı vardı? Önce sen çek. Kanka, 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 kanka. Amına koyayım bir kanka gidiyor. Dedim tamam lan ben çıkıyorum. Tugay dedim gel sen de benimle. Tamam hadi çıkalım edelim. İkimiz öyle sırt sırta vermişiz. Ben bir dairenin içindeyim böyle etraf kapalı, o bir dairenin içinde ama böyle dairenin kenarına birbirimize dokunabiliyoruz. Bunlar bana Ice Americano aldı. Abi ben Tugay'da biliyorum uyumadı. Ölüyor yani. Ama çocuk geberdi geberecek. Ben de benim Ice Americano'mu aldım. Bak düşünceye bak.
Kral hareket. Durdum, gittim. Böyle yaptım. Tugay Tugay diye bağırdım. Duymadan sonra şak dedim vurdum. Ama sert değil. Bana diyor ki çok sert vurdum. <laughs> Benim feriştahım gitti diyor ama vurmadım yani.
Şimdi kanka Tugay 50 kilo ya. Sen gidip böyle indirince belki sarsılmış olabilir.
Evet, o yüzden sert geldi biraz Tugay.
Ya her neyse böyle ensecine bir tane tokatçıyı kondurdum anladın mı? Böyle şlak diye. Ve bana amına dedi, ben Nice Americano'yu uzatıyorum. Böyle bakıyorum ne oluyor lan?
Ne dedi dönüp?
Bayağı bir küfür etti orada. Ne yapıyorsun ya burada vurulur mu ya ya Ziya ya. Artık senin ananı Ziya ya. Senin ananı Ziya ya. Bak daha ne diyebilirim amına koyduğum. Ziya yazıyorsan ananı Ziya tarafından göze alıyorsun ya. Neyse. Ama abi deli ediyorlar. Sinirlenmiyorum ki. Sinirlenmiyorum ama niye yazıyorsun piç? Aa, abi teessüf ediyorum, beni böyle küfür ettirtmeyin burada ya.
<laughs> Oğlum ya.
Amına koyayım, Ziya kim? Ana, babası Ziya. Al abi. Bir dakika.
Ay.
Al abi amına koyduğum çocuğu. Bak senin. Hey Siri.
Tugay.
Tugay götü ara.
Tugay Gök, cep aranıyor.
Oğuz bunları yayından alacaksınız ya, koyarsanız Barışçı TV'ye. Allah aşkına beni birazcık dürtükle ya. Bak beni deli ediyorlar ya. Beni biraz dürtükleyin. Her videoda beni ufak ufak dürtükle. Bari küfür ettiğim yere dıt dıt koy ya. Tamam mı? Bak. Bunu açmayacak şimdi. Oğlum benim telefonumu niye kimse açmıyor?
Açar açar. Kanka çekim mekim yapıyordur ya.
Benim dün kanalım çalındığında 300 kişi aradı amına koyayım. Yeter mi dediler bu Barış'a? Neyse bu piç açmadı. Öyle biz tartışıyoruz ama yani. İçeri giriyoruz kardeş. İçeri girene ne kadar tartışma. Ben ama en son şey diyorum, bana sövüp sayıyor falan. İşte şey diyor. Ben diyor tamam ya diyor, konuşma benimle falan. Burada diyor bu kadar insan var ki. Evet aslında doğru ama benim gerçekten kötü bir niyetim yok. Çünkü Ice Americano'yu uzattım ve bakıyorum elim mazlum mazlum bakıyorum. Al aman abi seni düşündüm diye. Kardeş içeri gittik. Oğlum içeride gene fitillendi bu. Senin yaptığın orada doğru hareket bana söyleniyor. Egolar falan var. Ben artık böyle diyorum yani daha ne kadar söylüyorum. Tamam hatalıyım. Tamam suçluyum anası. Daha ne kadar zorlayabilir ki şansını? Yani basacağım ya. Basacağım ya, az kaldı. Ama yani bir yandan da hak veriyorum çocuğa ama çok üzerime gidiyor. Ondan sonra bu çok üzerime gidiyor. Tugay çok üzerime gidiyor.
Allah Allah.
Sonra öpüşüp barışıp en iyi best combo oluyoruz. Hatta ondan sonra bizim bir ara WhatsApp grubunda bir olay çıkıyor. Tugay'la ben yan yana takılıyorum da böyle herkesi siktiriyor. Şu an Tugay'la zaten biliyorsunuz baya baya iş yapıyoruz. Tugay ikinci kanal açtıktan sonra bana daha çok hak vermek istedi.
Baş kaldırmış kavuşmuyor. Düğmeler zalim oy gelin. Zalim zalim zalim.
Yeter.
Editte bir sıkıntı olmuş orada.
Ne?
Kanka direkt vur ya, oyunu bitirelim.
Abi Ersin de ne bassız ya.
Ölmemiş gibi.
Ölmüyor mu?
Nerede?
Kimse yokmuş gibi, kimse yokmuş gibi. Kanka geçmişsenize buradan.
Nerede bunlar?
Aa nerede adam? Nerede ya adam? Adam nerede? Yok, son adam nerede?
Çocuğa üzüldüm lan.
Son adam gözükmüyor. Oğlum sizde de mi gözükmüyor?
Oha.
Az önce
Bende gözükmüyor.
Adam yok, adam yok, adam yok.
Adam yok.
Adam buradaydı, adam buradaydı.
Bir adam daha var.
Ne var bu arada? Oğlum adam, hangi çatıya çıkmış, çatıya çıkmış.
Allah Allah.
Oğlum ben çocuğa çok üzüldüm ya.
Kanka dur dur. Göremiyorum şu an. Nereye gitmiş olabilir ki? Allah Allah.
Abi zavallım ya.
Kanka çatıda mı acaba ya?
Barış deme öyle, benim cidden babam Ziya demiş şöyle.
Allah Allah.
Senin şeyin.
Çatıda diye düşünüyorum da.
Nerede ya?
Şöyle.
Adam diyor ki ne yapıyor lan bu değişikler?
Üzüldüm.
Sanki son adam burada bir yerde olması gerekiyor ama ha.
Babana sor bakayım alakası.
Burada çatıda yatıyor olmasın kanka.
Çatıda çatıda çatıda. Duydum ben sesini, duydum çatıda.
Nerede?
Falan atıyor.
Nerede?
Çatıda çatıda. Çatıda yatan üstünüzde.
Çatıyı bombalayın.
Dendi herhalde ya.
Tamam.
Gerçekten görmediğine inandırmış olabilirler.
Bombalı çatıyı.
Veya mouse'u falan mı bozuk?
Attım.
Silahla
Gözüküyor mu adam?
Abi ölmesi lazım ya.
Silahla şey, Etrafına bakıyor.
Çatıda değil o zaman. Çatıda değil o zaman.
Bakıyor.
Attım ben bir tane.
Dördüncü yok yok. Adamların dördüncüsü yok.
Tamam dördüncü yoksa bırak gidelim kanka biz o zaman.
Tamam gidelim buradan gidelim. Gidelim gidelim gidelim.
Şu NYKS'nin şeyi, sen bunu EKS'yle tanışıyor musun?
Abi alan ölecek mi çok merak ediyorum.
<laughs> Yani konuşması çok komik ya, çok tatlı.
Tokatlı kardeşim.
Vallahi konuşması çok tatlı. Ben geçen oturdum olduğunda ben dedim bizim takıma koyun bu çocuğu, gerçekten çok iyi.
Yani gelse güzel olur ya.
<laughs> Güzeldi bu arada. Güzeldi
bu videosu güzel olmuş.
Evet. Osurgan tekrardan Hype'a gelecekti. İşte o telif muhabbetlerinden çocuğun bir ayağını kaydırdılar ya.
Yine başlamış mı seri atmaya?
Başladı da yani o ayağa kayması bir tık üzücü olmuş.
O olay kötü.